Merih Demiral'ın UEFA tarafından cezalandırılacağı söylentilerini mutlaka duymuşsunuzdur. Bugün çıkan haberlerde U E F A'nın Merih Demiral'a iki maçlık bir ceza verdiği iddia ediliyor. Bu iddialar Bild gazetesinden çıkmış ve taraftarlar ile medya arasında büyük yankı uyandırmıştı. Ancak Türkiye Futbol Federasyonu ya da kısaca T F F duraklama bu iddiaları resmi bir açıklamayla yalanladı. T F F'ye göre Demiral'ın ceza aldığına dair haberler gerçeği yansıtmıyor. Ayrıca savunmalarının hala hazırlanmakta olduğunu ve yarın sabaha kadar sunulacağını da belirttiler. O yüzden futbol severler, şimdilik herhangi bir sonuca varmayalım, gelişmeler oldukça sizleri bilgilendireceğiz. Ve unutmayın, her zaman güvenilir kaynakları kontrol etmeden sonuçlara atlamamak gerekir. Bilgilendirilmek için abone olun. İzlediğiniz için teşekkürler.